Buranın eski görüntülerinden var da şeyde daha önceden.
Aradım, niye aradım? Ee,
Hatta ben de mühürlenirken, belediye zabıtasının mühürlenirken fotoğrafları da var.
Arkadaşlar kahvaltı yaptınız mı? Simit var, yer misiniz?
Teşekkürler, sağ olun.
Vallahi.
Oraya bak, şeye söylüyorum.
Nasıl yani?
Kağıdın altında kalıyor. Ne bekler? İşletmemde şu an beş kişi sigortalı çalışanım var ve benimle birlikte üç aydan beri ilk önce işlem gören yerlerden biri Anıtlar Kurulu'nun kararıyla kapattığı söyleniyor. Fakat yapılan işlemler eşitlik ilkelerine uymadığını düşünüyorum. Çünkü yani bunu Türkiye'de ve dünyada bir sürü emsalleri varken gelip niye sadece Mudanya'da uyguluyor bunu Anıtlar Kurulu?
Hatice Hanım,
Tamam.
Bizler Mudanya esnafı olarak ticaret ruhsatlarımızın iptallerine dair kararların alındığını öğrenmiş bulunmaktayız. Hali hazırda üç adet iptal edilmiş ruhsat bulunmaktadır. İş bu kararın dayanağı özetle Anıtlar Kurulu tarafından Bursa'nın Mudanya ilçesinde yer alan ve tarihi eser niteliğindeki binaların çevresinde ticari faaliyet yapımı, yapılamayacağına dair karardır. Tüm kamuoyunca bilindiği üzere Türkiye'nin dört bir yanında sit alanları ve tarihi eserlerin bulunduğu yerlerde ticari faaliyetler yapılmaktadır. Ancak Mudanya esnafının Mudanya'da değer katan yüzlerce işletmenin yıllardır sorunsuzca ve yasal tüm başvurularla elde ettiği ruhsatların iptal edilmesi ihtimali dahi korkunçtur. Geçtiğimiz iki buçuk ay boyunca çalışmayan ve kepenk kapatan esnaf yakın zamanda işlerini zaten borçla açmıştır. Henüz salgının ekonomik etkileri sonlanmamışken Mudanya esnafının karşı karşıya kaldığı durum tüm Türkiye'yi etkileyecektir. Şöyle ki iş bu kararın uygulanması tüm Türkiye için emsal teşkil etmektedir. Bu karar ile tüm Türkiye sit alanları ve tarihi binalar bölgelerinde kalan esnafların ruhsat güvencesi kalmamaktadır. Yapılması gerekenin Mudanya Belediyesi tarafından daha evvel talep edilen proje değişikliği talebinin onanması, Mudanya ilçesinde ticaret yapılmasının kanuni yollarının açılmasıdır.
Yetkililerin e, bu konuda e, çok duyarlı olmalarını, doğru karar vermelerini, esnafın önünü açmalarını bu pandemide e, devlet yetkilileri e, adeta hayat bulma adına insanlara bütün imkanları seferber etmiş. Temennim o ki e, ve ümitliyim kendi adıma, arkadaşlar da öyledir. İnşallah bu sorunlar kısa zamana çözülüp herkes e, hayatına güzel bir şekilde devam edeceğini.
Cem gel buraya.
Sen fren teli, telini yapacaksın. A T V için mi?